أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا سين والقرآن الحكيم

لقد حق القول علي اكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أغناقهم أغلالا فيه إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يؤمنون. إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ ذِكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إن ونكتب ما قدموا وآثاركم وكل شيء نسيناكم في إمام مبين صدق الله علي العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين وعليهم والحمد لله رب العالمين İlahi Ya Rabbül Alemin. Okumuş olduğumuz dualardan olan hayli sevabı. Başta Adem Sefiyullah, Nuhu Naciyullah, İbrahim Halilullah, i̇smail Teslimullah, Musa-i Kelamullah, i̇sa Ruhullah, Muhammed Habibullah ve aralarından geçen tüm peygamberlerin ruhlarına hediye ileri fasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim. Peygamberimizin pak olan ehli beytinin, 12 imamların, erenlerin, evliyaların, Kerbera'da Hazreti Hüseyin'in yanında şehit düşen 72 kişi, hedanın da ruhlarını hediye eyledi. Kasil eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, bu güzel vatanımız olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi, Cennet Mekan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüze kadar birliğimiz, beraberliğimiz için, kutsal değerlerimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarını hediye iledik. ile Ya Rabbim, Ya Rabbim, Ya Rabbim. Uzakta yakından teşrif buyurmuş, cenaze erkanımıza katılmış, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişten ruhlarını hediye iledi, kasıl ile ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, hasreten aramızdan ayrılan, ahirete yolcu ettiğimiz, Hakk'a uğurladığımız, Hamza Çağlar canımızın ruhlarını hediye eyledi, kasıl eyle Ya Rabbim. Mekanını cennet eyle Ya Rabbim. Yaptığı yer kendisini incitmesin Ya Rabbim. Kul beşerdir, hata işler. Sultanı olsa bağışlar edasıyla sana yalvarıyoruz. Hatalarını, kusurlarını, eksiklerini, noksanlarını. Cemil Enbiya Muhammed Mustafa'nın yüzü hürmetine affeyle ya Rabbim. Affedicisin, affı seversin sen bizleri de affeyle ya Rabbim. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbim. Ehli beytin katarından, didarından, dergahından ayırma ya Rabbim. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ve selamü aleyhi murselin ve elhamdülillahi rabbil âlemin. dualarımızın kabulü için, merhumun ruhu için Allah razı çın el Fatiha. Allah rahmet eylesin. Değerli canlar saat 1 cem evinde yemeği vardı. إي تمام الله <سؤال> حمزة إي تمام الله حمزة إي تمام الله حمزة أذكر ما كنت عليه من شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنات حق والنار النار حق وأن الباص حق وأن الساءة آتية لا ريب فيها وأن الله يبأس من في القبور بأنك رزت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبه قبله وبالمؤمنين إخوانا ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا الله قل لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله قل ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم Kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kul Rabbi Allah ve dinil İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbüle tezer ferde ve ente varisin. Ey tamam oğlu Hamza, hayat değilken üzerinde olduğun, benimsedi şu hususları unutmayasın. Allah'tan başka tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kuşkusuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma. Sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, Peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Ali'yim Allah'ı, kitap olarak Kur'an'ı, Kabe'yi ve kardeş olarak müminleri seçmiş ve bununla mutlu olmuştur. Rabbim olan Allah'tan başka Tanrı yoktur, ben O'na dayandım. Büyük karşılığında Rabbi O'dur, dedi. Ey tamam oğlu Hamza! Leyla hayllallah Allah de, Leyla hayli Allah de, Leyla hayli Allah de. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ey Rabbim, sen onu tek başına bırakma. Varislerin en hayırlısı sensin. Merhumun ruhu için. Allah rızası için Fatiha. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.

lele nene özürmeze ben özürmezek sen gel baba yoluma geleyim sen gel baba yoluma geleyim Allah